Psiko psiko psiko. Babalar babalar babalar. Piyasanın en kral <laughs> psiko taşak kral kanalından hepinize merhabalar. Bugün ne yapıyoruz babalar? Bugün LoL'de kutu açılımı yapıyoruz. Gördüğünüz üzere iki tane tutçek çantası, 5 artı etkinlik mağazasında olan 2000 tane özle 10 tane küre alacağız. 15 tane küre. Bakalım nasıl olacak. Bir de burada ayrıyeten 9 tane şampiyon şeyi, 2 tane usta iş sandık. Yani ortalama burada bir 400 liralık kutu açılım videosu olacak. İyi seyirler. Şimdi öncelikle psikolar olaraktan şu Periler Meclisi küresinden 10 tane alalım. Lan tüm emeklerim gözümün önüne geliyor ak. Ne oldu bu, niye durdu? Devam. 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 Ve de babalar devam. Bu kart için ortalama bir kaç lira, 100 lira vermeniz gerekiyor. Enflasyondan 15 kutu var. Şimdi sırayla açtıracağız.
Evet.
Hasan hangisiyle başlayalım? En kötülerden mi başlayalım?
En kötülerden en iyilerden.
Tamam. 9 tane şampiyon kapsülü. Hepsini birden açıyoruz. 17 tane geldi. Allah Allah.
Evet.
Ezreal, Kled, Taliyah, Olaf, 2 TF, Evelynn, Soraka, Sivir, LeBlanc. Bunları oyunda oynayarak, kendi paranı kazanarak alabiliyorsun. O yüzden bunların çok da bir kıymet harbiyesi yok. Gördüğünüz gibi birikti. Şimdi sırada normal sandıklar var. Bir tane normal sandık açacağız.
Hı, bakalım.
Normal sandığı açtık. Şampiyon geldi. Bok gibi şansa. İki tane usta işi sandık açacağız.
Hadi bakalım.
Bir tane ben açayım, bir tane sen aç. Bir tane açtım. Ne geldi? Periler Meclisi, Ezreal, yeni kostüm efsane, bir de 5 öz. Gel ikinciyi sen aç. Şuradan aça bas.
Açıyorum.
Evet bakıyoruz. Astronot Canon 1350. 1350 demek kaç lira? 50 liralık kostüm demek.
<laughs> 50. Vay.
Şimdi şuradan şunları da aldık. Bir kostüm bir şey. Şimdi sırada bakalım ne var. İki tane ifade var. Birini ben açayım, birini Hasan açsın. Bu ifade de çok değerli değil. Bana gülünç geldi. Bakalım sana ne gelecek.
Üzüntü gelecek.
Güzeldi bu arada.
Hı.
<laughs> Yani şey güzeldi ifade.
<laughs> Bak dedim üzüntü gelecek.
Kızgın kediş. Güzel. Şimdi bir tane görkemli şampiyon kapsülü açalım. Sıkıcı kısımlar. 10 ihtişamlı öz. Hayda 45 tane öz oldu. Güzel. Şimdi en zevkli kısma geldik.
Evet.
Tabii önce kostüm kristalini açalım. Bunu sen aç ya, senin şansın var sen.
Ver bakayım.
Sen imanlısın.
Hadi canım.
Ölüm meleği yakarayım. Hayda, bunu kesin açarız.
Hadi bakayım. Ne yapayım? Ekle mi?
Aynen ekle. Şimdi şu şeye gel.
Buna mı?
Bir tane aç.
Bakıyoruz.
Uzun boyun Zalistar. Dünyanın en osuruk kostümü.
Hepsi de tipsiz ya.
Ama olsun, eski yani. Irmak ruhu Nami. Tamam.
Hı.
Şimdi al, bu sende. Bir sen bir ben.
Bakıyorum. Hep.
SKT Tion Zyra.
Hmm.
Güzel. Şampiyonlar şampiyonu LeBlanc. Harika.
Bir tane daha mı var?
Sende daha kaç tane baya var? Ölülerin Efendisi hazır, güzel.
<laughs> Hazır hazır gibi.
Baya. <laughs> Hazreti Hızır. Bana Cadı Morgana çıktı. Sıra sende.
İşte hocam. En iyisini açmam lazım.
Oyda kardeşim.
Muhteşem. <laughs>
Hem nadir hem de dünyanın en eski kostümlerinden.
Ne sandın?
Şimdi 8 tane kaldı. Buna bir O çekiyorum. O. Piu. Hayda, bir tutacak çantası geldi. Bu çok pahalı.
Hem de 2023.
Bir de Pentakill Kayle geldi. Efsane babacım, efsane. Hadi bakalım, bu sıra sende.
Hadi bakalım. Bir tane daha geliyor.
Sen de oğla.
Oh.
<laughs> Oyu.
<laughs> Şey.
Lan bu da çok iyi lan. Lan LoL'ü satın aldık. Hadi al sende.
Bir tane daha mı? Ne çabuk bana geliyor bak. Kartop serseri.
Aa, güzel. Bir tane Singed güzel kostümü geldi en azından.
Güzel. Ha.
Şimdi iki tane açacağım ben çünkü sana iki tane açtırdım. Astronot Fizz adam, eyvallah.
Nadir.
Bir tane de bu yağmacı var. Tamam, güzel. Her adam bir kostüm.
Üç.
Son üç tane.
Üç tane.
Hadi biri sana, biri bana, ikincisini beraber.
Bastım. Süper Galaxy Kings.
Hayda. 50 lira. Mavi gördüğün 50 lira.
Evet. Bir tane kırmızı çıkarmıştım.
Kırmızı gördüğün 80 lira falan oluyor. Aynen.
Bir tane kırmızı çıkardım ben.
Oo.
Son.
Piu. Cücecin Veigar.
Cüce var.
Bu osuruklu bir kostüm. Hadi bu sonuncuyu sen aç.
5 TL bile. 5 TL bile yetmez ya.
Kumların muhafızı.
Kumlar muhafızı. Bak bu da iyi.
Aynen, iyi. Güzel. Şimdi bakın, kostümlere baktığımız zaman güzel bir kostüm birikti abi. Burada beğendiklerim var. Sonra bir de birleştireceğiz. Şimdi bir tutacak çantası. Haydi bismillah. Hop. Piu. Buz ejderi Shyvana. Maskeli Shaco. Osuruktan geldi. Hiç, hiç güzel gelmedi.
Isıktan <laughs> Yavuz Partisi Kings.
Bakalım sana gel nasıl gelecek. Güzel.
Tam onu hatırlıyorum ben.
Direkt 50, 50, 50, 150 lira.
Temiz.
Şimdi bunu açıyoruz.
Evet.
Evet babalar, son tutacak çantamız. Haydi bismillah.
Bok gibi bir Soraka. Origami Nivea. Neyse güzel.
İyi. Bu da var.
Bende olan bir kostüm. Neyse birkaç kere birleştirme yapacağız. Şimdi geldiğimiz zaman burada kostümler var. Önce burada açmamız gerekenleri açalım. Bir kere bu kostüm güzel bir kostüm. Bu özümüz var.
Evet.
Bunu açıyoruz. Tamam.
Okey.
Bu kostüm bizde. Bunu açtık. Başka bakıyoruz. Şimdi burada bizim sahip olduğumuz 3-5 tane velet kostüm var. Onları birleştirelim. Birincisi bu. İkincisi Kutsal Soraka. Üçüncüsü bakıyorum nerede? Bir tane daha olması lazım ya. Aha, Pentakill Kyle. Şimdi bunu sen birleştir. Bu bizde olmayan güzel bir kostüm veriyor. Hadi bismillah. Astronot Bart.
Ya iki tane astronot Bolt oldu.
Astronot Bart gelmiş miydi önce?
Bir tane.
O Astronot Fizz'di ya.
Vardı. Hafiz. İkisini birleştirmiş tabii.
Aynen bak. Fizz, Astronot Cannon. Lan tüm astronot serisini açtık neredeyse. Şimdi şu alttakileri dönüştürelim. Bir mavi özüm, turuncu özümüz olsun. Kostüm seçimine gideceğiz, tamam mı? Hangisi güzel, hangisi kötü sen seçeceksin. Hangi kostümü açalım? Fedakarlıklarda bulunacağız. Şimdi burada kesin açılması gerekenlere ben böyle bakıyorum. Mesela ben bunu çok oynuyorum. Bunu açmak istiyorum. Tamam mı? Ben bunu açtım. Şimdi başka burada ne açalım? Senin hoşuna giden ne var?
Şu ne, Kaptan Amerika gibi.
Bu maskeli Shaco.
Aç lan Şako'yu aç.
Bunu mu açalım? Peki hangi iki kostüm satalım? Kostüm satacağız ki yerine bir şey alalım.
Yok ya. Hepsi de güzel gözüküyor. Bilmem hangisi gereksiz. Bu gereksiz gibi.
Şu eskiyi alalım. Bu eskiler nadir.
Tamam.
Kötü de olsa nadir en azından. Neyi satalım biliyor musun? Ben Jace oynamam. Jace satıyorum. Bir de kostümüm var.
Haklısın, boş ver.
Aynen. Yöne de kostümüm yok. LeBlanc da yok. Azir'i satalım. Azir'i de oynamıyoruz. Ölülerin efendisi. Kıçımın kenarı.
Ruh çiçeği.
Neyi demiştik? Maskeli Shaco. Açamıyoruz. Bir tane daha satacağız.
Şako da pahalıymış. Değerli. Aç gitsin.
Abi bunu satak ya.
Cadı Morgan.
Var var.
Adamız.
Sen şunu istemiştin. Güzel de kostüm. Güzel. Şimdi açtık.
Bakalım dönüşümünü.
Şimdi 3 tane kostüm birleştireceğiz. Tamam mı? İğrenç olanlar. Irmak Ruhu Nami. Hiç sevmem.
At.
Fizz'de kostümüm var.
Ha.
Kennen'de yok. Fizz'i koyalım. Tamam mı?
Yani.
Bir de neyi koyalım? Böyle kötü olan.
Bakıyorum da böyle yani aklıma gelmiyor. SKT Telekom'a Zyra'yı koysak mı? Koyalım gitsin ya. Çok iyi bir kostüm değil zaten. Fırıncı Pantheon. <laughs>
Fırıncılar peşimize bak.
Şimdi şunu açalım. Emre sövmesin. Hecarim güzel kostüm. Bunu açacağız. Bunu açacağız. Böyle çok başka kesin garanti dediğim bir de bu var. 3 kostüm. Şunu da birleştir. Şunları satalım mı?
Sat.
Yoksa birleştirelim abi ya. Videonun eğlencesi bu olsun. LeBlanc'ta kostüm yok. Ezreal'ı koyarım. Lan bir de Lulu'yu koyalım. Aynen Lulu. Yok ya şu Renekton kostümü bok gibi. Şunu koyalım. Hadi bunu da sen koy. Oo, pat.
Hı. Kış mucizesi bu.
Aa, Lulu. En azından Lulu'da güzel bir kostüm geldi. Şimdi burada seçim yapacağız. Ben bir kere kesinlikle bu kostümü istiyorum. Lulu'da iki kostüm oldu. Yeter Lulu, yürü git.
Ne git.
Ziggs'te kostümüm var. Ziggs sen de git.
Sen de git.
Ulan bunları nasıl açacağız? Çok para bunlar. Neyse Hecarim'i açalım. Diğerlerini birleştireceğiz mecburen. Warwick. Ya babacım seni birleştirek ya.
Warwick. Warwick
Aslında kostümler çok iyi de biz fakiriz.
Bir tane daha vereyim.
Hatta şey mi yapsak ya, marketten gidip şey mi alsak? Paramız var. Küreden ziyade usta işi sandık mı alsak 5 tane? Anahtar yok. 5 tane alsak para yeter mi? Yeter. 5 tane daha açalım mı?
5 yeter. Deneyelim.
Dur şu ganimete gelelim. Tamam mı?
5, 25.
5 usta işi seti. Aynen öyle babacığım. Çektik.
Tüm hepsi gitti.
450 para kaldı. Allah yardım etsin. Şimdi geldik buraya. Sırayla açıyoruz.
Aç bakalım.
Birinciyi ben açıyorum. Oo, şıkı bum. Kod adı Senna.
O da seninle.
Bunu da kesin açarım abi. Sıra sende.
Hadi bakayım. Kırmızı olan bir tane gitsin.
Hadi bakalım. Hop. Ulan bu da güzel kostüm.
Uzaya mı gitmiyor?
Ulan bayağı sağlam kostüm açıyoruz ha. Ama işte o kadar şeyiz ki. Aa, öz geldi. Oh tamam, bu rahatlattı bizi.
Evet.
Yenilmez. Boş.
Aslında güzel lan.
Pıt pıt.
Güzel. 5 ihtişamlı. Hadi bunu da sonuncuyu da açalım beraber.
Aç aç. Tıkla gitsin. Benim şansım.
Piu. Lord Mordecai. Yani bunu satacağız kesin.
Lord Mordecai.
Şimdi şunu bir kapa ya Allah için kardeşim. Bunu bir kapa da bizi bir şu hezimetten kurtar ha. Şimdi şunu ha şöyle yapalım. Ekran bir düzelsin. Şimdi Lord Mordecai zaten varmış bende. Bunu alalım.
Evet.
Ya önce bir kostüm açalım mı?
O da olur, fark etmez.
Neyden açalım? Nunu Villamp, OÇ Heroes'u.
Aynı aldığımız değil mi?
Ha?
Ondan aç.
Bunu açalım ya, bu daha bir eğlenceli.
Aç gitsin.
Bunu açalım, hazır paramız da var. Ya bir şey diyeyim mi ya? Bereket yenilmez Nautilus.
Yenilmez Nautilus.
Bu nereye? Bu hangi yılın lan? Neyse ne. Şunu alalım. Shyvana'yı alalım. Ya abi birleştirmede bereket vardır. Tamam mı?
Hmm.
Kod adı senin haricini.
Kod adı sen ne?
Şunu Lord Morde ile birleştiriyorum. Tamam mı?
Evet, sen hadi gitsin kısaca.
Bismillah. Hep sen yaptın bu sefer ben.
Hadi bakayım.
Havuz partisi var ama.
<laughs>
<laughs> Lan nerede bir Johnny var?
Ali Baba'ya benziyor.
Nerede bir Johnny var bizi buluyor. Yenilmez Nao.
O ne tip öyle ya.
Yağmacı Warwick. Ulan bunlar da hep oynadığım çarlar ha.
Değil işte onlar. Bu kadar da sen ne?
Ya abi vur gitsin ya, anasını satayım.
At gitsin bir şey olmaz. Ne gelirse zaten.
Bereket ya. Dehşet gecesini bak. Kötüyü verdik.
Dehşet Nautilus.
Efsanesi geldi.
Sen ne elveda.
Şimdi sıra bizde.
Origami bu şampiyonu LeBlanc.
LeBlanc. Bu da Yone. Ya abi koy gitsin ya. Origami ya. Değil mi?
Hı hı.
Ölüm meleği yakarım haricini koyacağım. Zaten 4'te 6 tane var ya, hepsini koyak.
At gitsin.
Kumların muhafızı Rice.
Karıştır.
Bir de astronot Kennen'i koyuyorum. Al sen birleştir. Ama biraz oğla moğla çünkü sonuna geldik.
<laughs> Dur.
Pisco. Pisco de.
Ne diyor?
Pisco mola.
Ne diyor? <laughs> Ne diyoruz lan? Bir dakika.
Okus pokus.
Yok lan lan diyor. Ama yoktu.
Abrakadabra.
Amon'un laneti üzerine olsun. <laughs> Hadi bakayım.
Oo, güzel bir kutu daha geldi. Güzel bir tane daha kutu açacağız. Tamam.
Anahtar.
Hadi. Oy. Lan efsane kostüm lan.
Amon'un bak Amon kendi.
Lan. Amon'un kendisi geldi ama. Harika kostüm.
Harbi Amon geldi.
Son üçünü de birleştir ya. Son üçünü de birleştir.
Oğlum, saat gecenin ikisi Amon'u çağırıyoruz.
Ama dur önce kutu aç. Kutu açıyoruz.
Evet.
Hadi bismillah. Bir kostüm gel bizi kurtar be. Yıldız muhafızı Zoe. Güzel. En azından şeyi vermeyeceğiz. Hecarim'i. 3 tane 50 liralık kostümü birleştiriyoruz. Hangi sırayla dizelim?
Üçü.
Bu sırayı. Bu, bu, bu.
Yani. Bir
Oo, 1, 2, 3. Kılıçdaroğlu aday olmasın. Oo.
Kozmik muhafız.
Zinzao bayağı da iyi kostümdür ha.
Peki yani.
Harika. Şimdi bir de baktığınız zaman şurada 55 tane mor özümüz var. Bu 55 tane biriktirip şuradan şey alacağım. Daha pahalı bir kostüm. Veya buradan 5 tane kostüm daha mı alsak?
Yani birleştirsen de aynı 5 tane.
Ne diyorsun? Alalım ya abi. Bir de bunu mu bekleyeceğiz anasını satayım.
Al 5 tane abi.
Yıllar boyu. Bir tane video çekiyoruz adam gibi güzel olsun. Ulan sonra sövmeyeyim kendime. Derim Berkay Allah belanı versin. Çünkü bunlar zor biriken şeyler.
Tabii açtım yoktu daha bir şey.
O kadar kutu açtık abi.
Hadi oğlum.
Ver bismillah. Şimdi 5 tane kostüm. Şimdi. Aa dur bir tane daha var.
<laughs>
5 öze ne alınıyor? Dur bakalım.
Bak paraya bakıyorum da abi banka boştu.
5 öze ne alınıyor? 150 mi dedi?
550.
50 tamam. 250 tane özde alalım.
Tak, tak, tik, tak.
Ya bunu komple sıfırlayalım abi ya.
Artık uğraş.
Aa ama belki ha, gerçi gelmez de. Ulan baktık Hecarim'de güzel kostüm geldi. Şimdi şuradan 5 tane kostüm. Al birincisini sen aç. Ulan ne kutu açılımı lan bir bitmedi abi. Ha.
Bak.
Yıldız muhafızı.
Ya.
50 liralık kostüm. Fena değil lan. Güzel kostüm.
Ben kırmızı istiyorum. Ben
Piu.
savaş kraliçesi lan.
Tamam bu da esmer bir kardeşimiz. Esmer bir kız. Ben esmer sevmem ama olsun.
<laughs> Kışın seçimiz ya.
<laughs> Zoe. Ne kadar osuruk kostüm varsa.
Aa, artık sonda iyi mi galiba?
Piu. Kumlar muhafızı ya.
Kumlar muhafızı. Ya boş bir şey, sarı bir şey bende.
Artık umudumuz bize kalmış. Ama onu tekrar çağıracağız galiba.
Amon. Amon. Come on.
Cadılar Meclisi Asya.
Baya seksi kostümler de neyse baba neyse.
İyi. Yani idare eder. Daha kötüleri de var.
Aynen. Şimdi en osurukları koyalım. Bir. Ben de bunun kırmızı ve moru var. Sarısını almaya gerek yok.
İksirini geliştir.
Aynen. Kışın seçilmişi Zoe.
Cadılar Meclisi Asya.
Eşte kostümüm iki tane var. O yüzden eşi koyuyorum. Oo, 1, 2, 3.
Hortanın bir karışım çıkacak zaten.
Piu. Tak tak. 100 turuncuyuz. Abi dünyanın en osuruklu kostümü.
Temel Reis.
<laughs>
Temel Reis çıktı bunda da.
Lan Garen de bininci kostüm. Bu ikisini satıp bunu mu açsak? Abi bereket vardır dönüştürmede ya. Al hadi al. Ama bak bu sonuncu hakkımıza ona göre.
İyi izle canım.
İki kutu daha mı açarız yoksa? Açarız ya. Dur bekle bekle hemen açma.
Hı.
Önce hayır, şunları koy içine.
Gel bakayım. Gel bakayım. Gel bakayım.
Bekle bir ritüel yap.
Ritüel mi yapıyor?
Evet.
Fenerbahçe şampiyon olur.
Lan şimdi bok gibi gelecek. Güzel bir şey de.
<laughs> En büyük totem o şu an.
Evet ve osuruklu bir kostüm.
Bakıyorum.
Koca ayak Nunu
Fenerbahçe desem böyle gelir ama.
Lan daha en baba kostümünü aç. Şimdi dur bekle, kostüm yerine girmeden şuraya. Şuradan iki tane şey daha alalım. Usta işi sandık. Değil mi?
Ama abi banka boştu.
Tam bir RP'miz kalıyor.
Abi banka valla boştu.
Bak bak bak. Tam bir RP'miz kalıyor. Tam bir. Bak tam bir RP. Arkadaşlar.
Bakar mısın şuna? Banka boştu.
Bunu isteseniz yapamazsınız. Bir RP. Şimdi gel. Ay lan gerizekalı gibi buraya girdik. Neyse. Şu kostümlere bakalım. Şu ana kadar ki. Koca Ayak Nunu Vlamp, Komando Garen, Xin Zhao, Singed, Nao, Shaco, Pantheon, Lulu bilmem ne. Alistar, Singed, Bard, Muhteşem TF. Harika. Şimdi iki tane kutu daha var. Bunun birini sen birini ben açacağız.
Şu an
Sen yürekli Brown. Bende zaten onun havuz şeyi geldi ya.
boş.
Çıplak.
Belli zaten tipinde.
Mahvolmuş karma.
Biraz öncekinden niye?
Aynen öyle. Mahvolmuş karma ne kadar? 1050.
1050 mi?
Ulan bu da 450. Ay 150.
Evet.
Neyse açmayalım. Keşke böyle biraz daha olsaydı. Ulan bir kutu daha açabilseydik bayağı iyi olurdu. Bakalım bir şurada ne kadar paramız kaldı? Sıfır. Hepsini harcadık anasını satayım. Tüm parayı bitirdik. Evet arkadaşlar. Bu videoda böyleydi. Aa dur şimdi şu mağazadan da bütün şampiyonları açalım. Zenna Seri Akşan bir bakalım şu şeyde var mı? Senna Seri Akşan.
Hepsi var, o zaman hepsini açalım şuradan. Tüm hesabı fullledik yani.
Yani. Dediğim gibi oldu ya.
Bu yok, bunu da şey yapalım. Şöyle güzel şunu satalım. Hemen geldik babacığım. Şampiyonlar. Bütün şampiyonlar açıldı hesapta. Hesapta 5 tüm hero'lar. 122 kostüm var. Bunu sen açtın değil mi?
Evet, Pegasus'un
Muhteşem TF'yi. Şuradaki çoğu şeyi bak mesela bunu sen açtın. İfadelerde 3 tane güzel geldi.
gülüşüm evet.
Şu gülünçü şuraya koyalım.
Yani cadı kedi.
Güzel ya. Bugünün videosu böyleydi Hasan. Ne düşünüyorsun? Tam yaklaşık 400.
Evet, gecenin ikisine ne düşünebilirsin?
DC'nin 1.13 ama olsun. 400 liralık kutu açılımı.
Evet, 400 TL'lik lira yaklaşık değer.
Yaklaşık değer. Ve güzel kostümlerle daha da arttırdık bunu.
Ve yani bir tane açtım, ona sevindim. Gerisi normal.
Muhteşem TF. Şöyle iğrenç kostümlerimizi de gösterecek olursak çıkanlar.
Çöpten.
Aynen öyle.
Umarım en kısa vakfa bağışlar.
Bak 1 Komando Garen. Kaç yıl yapımı? Yani o kadar eski ki şey yazmışlar. Hero'lara göre yaparsak şampiyon. En çok kostümümüz hangisinde var? Twitch'te 5. Bak TF'de 3 tane var.
Vay be.
Biri senin. Garen'de en boktan çarda. Oyunun ilk hero'su ha. İlk hero'larından birinde 4 tane iğrenç kostüm.
Be.
Pantheon. Singed'da 3 tane oldu. Kartopu Savaşı, direnişçi bilmem ne. Ve böylece bitti arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kanala abone <laughs>
Kanala abone olun. Hepinizin AKK. Okey, psiko psiko psiko.